Bu sahne senin için kuruldu. Artık şarkımızı söylersin.
Ben bugün başka bir parça söylemek istiyorum.
Sen bilirsin. Sahne senin.
Neden başka bir şey söylüyor? Bunu çok güzel söylüyordu.
Anlamadım ki ben de hiç.
Ya parti onun, bırakın istediğini yapsın.
Yıllar gibi geçti günler, çok sevmişim seni meğer. Neden ayrıldık bilmiyorum. Ne olur geri gel artık yeter. Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten, bir gün bana dönsen geri. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Tamam, sonra söylerim bir de arkadaşlar.
Sesinin güzel olduğunu unutmuşum. Hatırladım yine.
Beğendiğine sevindim.
Zaten sevdiğim bir parçaydı. Kötü de söylesem beğenirdim.
Ben de çok severim bu şarkıyı.
Hayatım harikaydın. Ama ne yalan söyleyeyim, bizim şarkımızı daha güzel söylüyorsun.
Merhaba. Tolga ben.
Sinan bende.
Sizi sanki bir yerden hatırlıyor muyum?
Bilmem. Sanmıyorum.
Sinan benim şefim.
Ha, şu benim için yanında çalıştığın. Öyle mi? Şefim, nasıldı sevgilim? Yetenek var mı? Olur mu bir şeyler? Hani şöyle bir mekan falan açsak.
Ben sana içecek bir şeyler ikram edeyim mi? Bir şey içmek ister misin? Getireyim istiyorsan hemen.
Dursana aşkım ya. Hazır şefi yakalamışken konuşalım biraz. Hem nasılmışsın mutfakta bir görelim. Hı? Yarın bir gün evleneceğiz nasıl olsa, değil mi? Boş boşuna dışarıdan sipariş vermeyelim.
Vermezsiniz. Gerçi çabuk bitti ama bayağı bir şey öğrendi. Haksız mıyım?
Değilsin. Keşke bu kadar erken bitmeseydi.
Şefim, ne içersiniz?
Çok sağ olun. Ayıp olmasın diye geçerken bir uğrayayım dedim. O yüzden kalamayacağım. Size iyi eğlenceler.
Onu niye çağırdın?
Ben niye çağırayım hayat? Tanımıyorum etmiyorum adamı zaten.
Keşke yeni tanışmış olsaydık. Sinan, sana daha önce yaptıklarım için gerçekten çok özür dilerim. Yani keşke o zamana geri dönebilseydik. Keşke.
Bırak boş ver dönmeyelim. Çok çirkindim çünkü.
Güzelmişsin. Aynaların bile göremeyeceği kadar güzelmişsin. Ben hiç anlamamışım.
Sinan oğlum öleceğim meraktan, aç şu telefonu artık ya.
Efendim Bülent.
Pelin, parayı bugün yatırabilecek misiniz?
Ne parası?
Sinan senden para istemeye gelmedi mi?
Demek bu yüzden geldi buraya. Allah kahretsin.
Pelin!
Pelin?
Pelin! Nereye?
Ne yaptıysam olmadı.
Yine gitti o kızdan istedi. Niye ya? Ya niye? Niye?
Nerede bu Ceyda'nın evi?
Sinan?
Yıllar gibi geçti günler. Çok sevmişim seni meğer. Neden ayrıldık bilmiyorum. Ne olur geri gel artık yeter.
Restoranla ilgili teklifin hala geçerli mi?
Unutmak zor geçenleri, sevgi dolu
Tabii ki.
Kabul ediyorum.
o saatleri. Çıldırırdım belki sevinçten. Bir gün bana dönsem geri. Her şey bitmedi, bitemez. Aşkımız kalmasın yarım. Mutlu günler geri gelsin. Ne olur hiç ayrılmayalım. Her şey bitmedi, bitemez.
Sinan!
İyi haber çabuk duyuluyor sanırım. Ama bence bu güzel haberi senin vermen gerek.
Ne oluyor abi?
Ben para meselesini hallettim Bülent. Yani daha doğrusu Ceyda halletti.
Üçümüz el ele verip Filya'yı İstanbul'un en iyi restoranı yapacağız. Söz veriyorum ortak.
Her şey için teşekkürler Ceyda. Tekrar sağ ol.
Ya ne demek? Ben üstüme düşeni yaptım. Hadi siz de evinize gidin. Güzel bir uyku uyuyun. Artık bitti.
Evet. Artık gidebiliriz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Sinan. Ne bu abicim ya? Bana da bir sorsaydın keşke.
Farz et ki sordum Bülent. Var mı aklında bir şey?
Var Sinan, var. Ben varım. Senin de kafanda benden para almak vardı.
Yani Pelin'den almanı 40 kere tercih ederdim. Ya sen zaten Pelin'in yanında diye çıkmadın mı benim yanımda?
Ben doğru olanı yaptım Bülent. Güven bana.
Bunun doğru olmadığını sen de gayet iyi biliyorsun Sinan. Bak, geç değil hala sana parayı verebilirim.
Restoran kurtuldu. Ceyda da artık yeni ortağımız. Cümle israfına gerek yok. Konu kapanmıştır.
Hiç de bile kapanmadı. Bu iş böyle bitmeyecek.
Bu iş çoktan bitmiş. Bitmiş bu iş.
Göreceksin, ikna edeceğim onu.
Edersin. Ha, edersin tabii, edersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.